Zarar Tespit Komisyonu. Yani tıpkı bin dokuz yüz altmış darbesinden gayrimenkulleri iade edilenlerin komisyonu gibi, OHAL komisyonu gibi zararı tespit edecek ve ne kadar zararı varsa. Şimdi tabii ki çok düzenlemeler yapıldı. Biz AK Parti hükümetinin bize sağlamış olduğu, Allah razı olsun bunu samimiyetle söylüyorum, e, sağlamış olduğu e, özgürlük ortamından dolayı çok müteşekkiriz. Fakat şu var ki şimdi bazı mağdur grupları bir kısım haklarını aldılar, bir kısım haklarını alamadılar. Bazı mağdur grupları hiç haklarını alamadılar. Şimdi bununla ilgili olarak da bu kurulacak komisyonla hiç haklarını alamayan haklarını alsın, eksik olanlar eksik haklarını alsın. Bizim talep ettiğimizde böyle bir komisyonun kurulması, bu komisyonda muhakkak mağdur gruplarının temsilcilerini ve avukatlarının yer alması. Çünkü sahadan uzak, mağdurların e, taleplerinden uzak düzenlemeler maalesef böyle e, yeni mağduriyetler doğuruyor. Biz istiyoruz ki yirmi sekiz Şubat'la ilgili artık yani hem devlet hem biz çok yorulduk. Bu dosya kapatılsın, haklar iade edilsin. Biz de e, kendi milletimize, devletimize daha gönül rahatlığıyla hizmet edelim istiyoruz.